Merhaba arkadaşlar, A Y T kitabının limit bölümüyle tam olarak karşınızda bulunuyorum. Limitin ilk testi aha da burada. Hadi başlayalım. Limit x bire giderken küp kök x eksi altıncı dereceden kök x bölü kök x eksi dördüncü dereceden kök x işleminin limitinin değeri kaçtır diye soruyorum. Şimdi arkadaşlar bir yerine koyarsanız üst tarafta sıfır çıkıyor, alt tarafta sıfır çıkıyor. sıfır bölü sıfır belirsizliğinde sadeleştirme yapmamız lazım. Çarpanlara ayırıp sadeleştirme yapacağız ama küp kökler, altıncı dereceden kökler falan iğrenç şeyler. Ben işte iki var, üç var, dört var, altı var. Hepsinin ortak katı on iki olduğu için şuna A diyeceğim. O zaman bu arkadaş dört ile çarpılmış halde olduğu için A üzeri dört olacak. Bu arkadaş iki ile çarpılmış olduğu için A'nın karesi olacak. Çünkü iki tarafı da iki ile çarpmam lazım ki bu gelsin. O zaman karesini almış oldum. Böyle alt tarafta burası altı ile çarpıldığı için A üzeri altı olacak. Yan tarafta da A'nın küpü var aynı mantıkla. Hatta x bire giderken x'in yerine bir koyuyor. A da bire gider. Bu limitlerin değeri aynı arkadaşlar. Sadece değişken değiştirdim. Başka hiçbir şey yapmadım. O zaman limit A gidiyorken bire yukarı tarafı A kare parantezine aldım. İşte A kare eksi bir geldi. Alt tarafı A küp parantezine aldım. A küp eksi bir geldi. Hatta yani neyleri göndermemiz lazım? Bir yapan değerleri devam ettim. Şunlar gitsin, A kalsın aşağıda. Yukarıda A eksi bir ile A artı birin çarpımı var. Aşağı tarafta A eksi bir ile A kare artı A artı birin çarpımı var. A eksi birler gittiği zaman benim için problem kalmıyor. Neden? Çünkü A eksi bir burayı sıfır yapan, üst tarafı da alt tarafı da sıfır yapan çarpan. Artık bir koyabilirim. bir koyduğum zaman yukarısı iki geldi. Alt taraf bu bir zaten önemi yok. bir artı bir artı birden üç geldi. Cevap iki bölü üç geçti. Geldim ikinci sorum bu. Gerçel sayılar kümesinde bir f fonksiyonu fx eşittir x kare artı nx biçimde tanımlanıyor. Ee, h sıfıra giderken f bir artı h'dan f bir eksi h çıkartıp h'a bölersem cevap sekiz geliyormuş. N kaçtır diye soruyorum bir kere. Yine sıfır bölü sıfır belirsizliğiyle karşı karşıyayız. Nereden biliyorum? H'ı, h'ın yerine sıfır koyarsam payda sıfır, üst tarafta f bir eksi f bir zaten sıfır bölü sıfır belirsizliği oldu. O zaman ben f bir artı h'ı şuraya yazayım. bir artı h'ın karesi. birin karesi artı ikisinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Artı n çarpı burası. N artı n çarpı h olacak. bir eksi h nedir? Onu da yazayım. birin karesi eksi ikisinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Artı n ile burayı çarpıyorum. N eksi n h olacak burası da. Şimdi ben bunları çıkartacağım ve üst tarafa yazacağım. Çıkarttığım zaman bunların gittiğini net biçimde görüyorum. Bundan bunu çıkarsam dört h geliyor. Bundan bunu çıkartırsam artı iki n h geliyor. Hatta ben buraya h parantezine alırsam limit h gidiyorken sıfıra H parantezinde iki n artı dört yukarıda yazıyor. H aşağıda yazıyor. Cevap da sekiz. H'lar gitti. sıfır yapan değerler gitti. Cevabın iki n artı dört olması kesinleşti. Bu sekiz ise iki n dörttür. N ikidir dedim. Ceyhan'ı işaretler ve diğer test soruya geçelim. Gerçel sayılar kümesinde f ve y fonksiyonu bu biçimde veriliyormuş. Hx eşittir fx eksi a artı b çarpı gx fonksiyonu sürekli olduğuna göre, yani bütün gerçel sayılarda sürekli olması lazım. Bütün gerçel sayılarda sürekli olması ne demek arkadaşlar? Bir kere şunu da anlaşalım. Bu gx dörtte sürekli değil. Kendi kritik noktasında sürekli değil. Sağdan bakınca bir geliyor, soldan bakınca eksi bir geliyor. Fx ise sağdan bakınca bir koyduğum yerine beş geliyor. Soldan bakınca bir koyduğum yerine bir geliyor. O da sürekli değil. Kendi kritik noktalarında sürekli değiller. Bu fonksiyon nasıl sürekli çıkar diye sorarsanız bu fonksiyonun sürekli çıkmasının sebebi çok basittir. O da şudur arkadaşlar. Şunu yapacağız. Ee, bunu kaydıracağım ve kritik noktaları üst üste gelecek. Başka hiçbir türlü sürekli olamazlar. Kritik noktalar üst üste gelecek ve aradaki farkı bu toplam şeklinde kapatacağız. Bunu ne kadar kaydıracağım? İlk önce onu bulacağım arkadaşlar ben. Bunu ne kadar kaydırmam lazım? Şu kadar. F'i A birim sağa kaydırıyorum. F'i A birim sağa kaydırdığım zaman bunun kritik noktası x eşittir bir iken x eşittir dörde gelmesi lazım. O zaman A'nın üç olması lazım ki üç kaydırayım, x eşittir bir, x eşittir dört olsun. O zaman ben e, üç birim sağa kaydırayım. F x eksi üç nedir? X gördüğüm her yere x eksi üç koyuyorum. X eksi üç koydum. iki x eksi altı artı üç. X eksi üç koydum. Eksi x artı üç artı iki böyle geldi. X eksi üç büyüktür bir iken x büyüktür dört oldu. Burası da x küçük eşittir dört oldu. Uzatmaya gerek yok. Şimdi ben bunun b katıyla bunu topluyorum. Sağdan yaklaşalım dörde. dörde sağdan yaklaştığım zaman burası e, aynen geliyor. dörde sağdan yaklaşıyorum şu anda ben. dörtten daha büyük değerlerden. Yani dördü burada yerine koydum üst tarafta. beş geldi. Burada da dördü yerine koydum. B çarpı birden B geldi. dörde sol taraftan yaklaşırsam burada dördü yerine koydum. Eksi bir geldi. Burada B eksi bir zaten dördü yerine koyduğum zaman. Eksi bir ile B'yi çarptım. Eksi B geldi. Şimdi limitin olması lazım. Zaten görüntü limitle aynı yerde olduğu için bir problemim yok. O yüzden limitin olması lazım. O yüzden bunların birbirine eşit olması lazım. beş artı B eşittir eksi bir eksi B olmalı. O zaman iki B eşittir eksi altı olmalı. O zaman B eşittir eksi üç olmalı. B'yi eksi üç buldum. Atlayacaktım az daha soruya. B'yi eksi üç, A'yı üç bulan bir insan cevabı eksi dokuz bulur. Kalbim cevabı eksi dokuz bulur dedim. Hemen burayı düzelttim. Cevap eksi dokuzdur arkadaşlar. İşaretler geçeriz. Bir yanlışlık yapmadım değil mi? Yapmadım.
Sıradaki sorum bu. Arkadaşlar e, trigonometrik şeyler müfredat dahilinde çok değil. Ama burada çok da trigonometrik bir şey yok. Onu da bir anlaşalım. E, bir kere pi yerine koymak şu demek. E, şöyle bir yazayım. Paydalı hale getireyim de. Kotanjant x yerine bir bölü tanjant x koysam hiç kimsenin bir problemi kalmaz ve selam. Şimdi pi'yi yerine koysam cos pi eksi bir, bir eksi birden sıfır olur. Tan pi zaten sıfır. sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Sadeleştirme yapmam lazım. Onu nasıl yapıyorum? Limit x diyorken pi'ye artıdan yukarısı bir artı cos x olarak kalsın. Aşağı taraf sin x bölü cos x. Bölü cos x'i çarpı yukarıya cos x olarak attım. Bence kimsenin bir problemi yok. Devam ediyorum. Limit x gidiyorken pi'ye artıdan. Sin x ile genişletsem kimin problemi olur? Bence kimsenin. Sin x ile genişlettiğim zaman burası sin x olacak. Burası çarpı sin x olacak. Sin x çarpı sin x sin kare x olacak. Sin kare x dediğim şey bir eksi cos kare x. bir eksi cos kare x'te bir artı cos x çarpı bir eksi cos x var. bir artı cos x'ler gidecek. Yukarıda sin x vardı. Yukarıda cos x vardı. Yukarıda bir artı cos x gittiği için başka bir şey kalmadı. Aşağı tarafta da bir eksi cos x var şu anda. Şu anda sıfır yapmıyor arkadaşlar. Alt taraf sıfır olmuyor. Pi'yi yerine koyduğum zaman bir eksi eksi birden alt taraf iki geliyor. Yukarı taraf burası eksi bir, burası sıfır olduğu için sıfır bölü sıfır belirsizliği kalmadı. Ama yukarısı hala sıfır. Geçtim sıradaki soruma. Gerçel sayılar üzerinde tanımlı, kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları için f eksi g her yerde sürekli. F eksi g her yerde sürekli. Arkadaşlar f eksi g yeni bir fonksiyon. Bu fonksiyonun sürekli olması demek, bu fonksiyonun ikideki, e, ikiyi sorduğu için söylüyorum. ikideki görüntüsünün ikideki limitine eşit olması demek. Limit x gidiyorken ikiye f eksi g eşittir f eksi g iki olması lazım. Sadece bunları ayırmış. F eksi g eksi fx eksi gx şeklinde, f iki eksi g iki şeklinde yazmış. O yüzden bu kesin doğru. Süreklilik bunu gerektiriyor zaten. Tanımlı bu. Fx fonksiyonunun her x gerçel sayısı için limiti vardır. Hayır olmayabilir. F'in bir noktada limiti yoktur. G'nin de aynı noktada limiti yoktur. Ama F'ten G'yi çıkartınca limiti sürekli falan olmuştur. Olabilir arkadaşlar. O yüzden bunu bilemem. F artı G fonksiyonu aynı şekilde sürekli değildir. Bilemem çünkü F'in yoktur, G'nin yoktur ama F eksi G'nin vardır ama F artı G'nin yoktur. Bunlar çok soyut şeyler. Sadece birinciyi biliyorum. O da tanımdan geliyor. Geldim sıradaki soruma.
A ve C tam sayılar olmak üzere yukarıdaki dik koordinat düzleminde f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Her b elemanıdır A, C tam sayısı için bu değeri hesaplanıyor. Sonuçlar toplanıyor ve yirmi bulunuyor. C eksi dokuz, C eksi A dokuz olduğuna göre A artı C kaçtır diye soruyorum. A C aralığındaki her tam sayı için, A da tam sayı, C de tam sayı bu arada. Her tam sayı için ben e, toplayacağım soldan değerleri. Soldan değerleri toplayacağım. İşte burada tam sayılar var. Burada tam sayılar var. Buradaki tam sayıların hepsinin sıfır hariç hepsinin soldan yaklaştığım zaman üç çıktığını biliyorum. Kaç tane tam sayı var burada? C tane. Birden başladım C'ye kadar. C'den tam sayı var. Bunların hepsi için bu limiti hesaplasam hepsi üç çıkıyor. C tanesi için üç C çıkacak. Artı. Burayı nasıl hesaplayacağım ben? Burada kaç tane tam sayı var arkadaşlar? A'dan sıfıra kadar A artı bir tane tam sayı var. sıfır da buraya dahil. Çünkü hepsinin cevabı bunun üzerinde olacak. Problem var mı? Bence problem yok. Şimdi bunların her birinin toplamı demek arkadaşlar. Ee, ortancanın A artı bir ile çarpımı demek aslında. Ortancayı bulayım. Tamam mı? Ortanca A bölü iki sayısı. A bölü ikiyi burada yerine koyduğum zaman cevabım bir geleceği kesin. Tam ortadaki sayı gelecek çünkü. Ve burada A artı bir tane tam sayı olacağı için bunun da A artı bir tane bir geleceği kesin. Ama ama eksi A artı bir. Buraya dikkat arkadaşlar. Çünkü A negatif tam sayı. Eksi üç ise A, orada dört tane sayı olabilmesi için eksi A artı bir tane sayı vardır dersiniz. Şimdi yapıyorum. üç C eksi A artı bir eşittir yirmiymiş. C eksi A da eşittir dokuzmuş. Ben buradan yirmi değilmiş. Artı biri karşı tarafa attım. on dokuzmuş. Ben buradan C'yi beş buldum. C'yi beş bulduğum anda da A'yı eksi dört buldum. A artı C'yi de bir buldum dedim. Güzel soru yazmışım. Kendimi tebrik ediyorum. Geldim sıradaki soruya. iki f artı g fonksiyonu x eşittir bir noktasına sürekli olduğuna göre y fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye soruyorum. Şimdi ben e, f'i, iki f'i ve g'yi yazacağım. Şöyle çizdim, çizdim, çizdim. Ben biliyorum ki x bire soldan yaklaşırken de sürekli olduğu için x bire eşitken de x bire sağdan yaklaşırken de bunların toplamı bir şekilde aynı olmalı. Şimdi yazıyorum arkadaşlar.
F'in soldan yaklaşırkenki limiti bir. Soldan bire yaklaşırkenki limiti bire yaklaşıyor. birdeki görüntüsü iki. Sağdan yaklaşırken cevabı eksi bir. O zaman iki ile çarpınca iki, dört, eksi iki oldu. Bunlarda hiç problem yok. Şimdi ben iki f ile g'yi toplayınca hep aynı cevapları alıyormuşum ki x eşittir bir de sürekli oluyormuş. O zaman ben buna a desem toplamı a artı dört gelecek. O zaman buranın a artı iki olması lazım. O zaman buranın a artı altı olması lazım ki hep toplayınca a artı dört gelsin ve iki f artı g soldan da yaklaşırken, sağdan da yaklaşırken birdeki görüntüsü de aynı cevaplar gelsin ki sürekli olsun. Yazdım. O zaman ben şunu biliyorum. Şurayı kapatırsanız arkadaşlar. G'nin bire soldan yaklaşırkenki limiti birdeki görüntüsünden iki fazla olacak. G'nin soldan limiti görüntüsünden iki fazla olacak. Burada görüntüsü en fazla. Burada görüntüsü en fazla. Burada soldan yaklaşırkenki limiti görüntüsünün altında olmaz. Dikkatinizi çekiyorsa soldan limiti görüntüsünün iki üstünde bu olur. Sağdan limiti görüntüsünün altı üstünde o da olur. Cevap Edirne. Burada soldan limiti görüntüsünün altı üstünde o olmaz. O yüzden cevap Edirne kaldı ve son soruyu da çözmüş bulundum. Limit iki testinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.